Kızmıştım. Heh, gelelim bizim yakışıklıya.
Basic food before, but maybe not necessarily in the Turkish tradition like this. So, so,
Bu adamın bir Türk sempatikliği var. Yani böyle Türklere karşı, daha doğrusu bence biz ona çok ilgi gösterdiğimiz için millet olarak bu adam böyle bir Türkiye'ye kaydı. Bu tepkiciler var ya, reaksiyoncular. Ee, bir şeyler izleyip böyle yorum yapıyorlar. Rapleri, mapleri falan. Deli izlenmeye başlıyorlar. Bu da garibim. Tabii yoruldu, bedeni yoruldu artık. Dedi ki bari buradan yürüyeyim.
so I'm gonna try it all.
Ama farkında değilsiniz. Tehlikeyi ülkeye çekiyorsunuz yani.
And maybe, maybe I'll eat it all. We'll see. I don't know. <laughs> But we'll start off with the appetizers. So we've got sarma. Let's check this out. Pretty good.
Adam izlerken çok farklı şeyler düşünüyorum ya. Midem bulandı ya.
That's really good. I like that. It tastes like
Hani ağzını sil diyesim geliyor, anladın mı? Böyle peçete peçete ıslak mendil falan koysanız adamın yanına.
rice, some vegetables, and lemon mixed in grape leaves. It's really good. That's really good. I would definitely eat that all the time. All right, let's see what's next. We got, this one's hard to pronounce. Sigara Bori. Bori? I think I got it right. If, if I don't get it exactly right, I'm sorry. I don't mean to butcher <laughs> the food.
Doğru söyledin, doğru. Sen ne desen haklısın kardeş.
And I know, I know there's cheese in this one.
doksan saniye slow çok harbiden. Ne yapıyorsunuz oğlum ya? seksen yapın onu.
That's really good too. It kind of tastes like a cheesy breadstick. Really good.
Yarasın. Kuvvetlendirir. Biraz göbek yapar ama.
So far, the appetizers are awesome. Let me eat some more. Am I saying that right, you guys? Sigara Bori? Bori? Is that right? I'll definitely have to remember that one because that's really good. Let's move on to the main courses. So we've got, let's try this guy.
Ne lan o? İzmir köfte mi o ne? Pat, karnıyarık mı?
Carne, Carne Yurek? Carne Yurek?
Anladım herifin niye öyle yorum yaptığını şimdi.
Let's try this guy.
Ne kadar komik ya. Karnıyarık diyemedi, gülüyoruz.
Carne, Carne Yurek? Carne Yurek? I think,
Ben hala yorum atana gülüyorum.
I think that's kind of, kind of right. <laughs> But I know it's like eggplant and vegetables mixed in tomato sauce. Right up, right up my alley.
Wow, that's really good too. There's definitely meat in,
Ya işte herkes işini yapmalı. Mesela bu adam sarmıyor şu an bunu yaparken, anladın mı? Ha, iş mesleğini yap. Uzman olduğun alanı yapacaksın. Şimdi sen böyle gidip de yemek memek tattığın zaman o enerji yok sende yani şu an, anladın mı? Anlatamıyor, yorumlayamıyor. Çok güzel diyor, karnı yarak diyor, karnı yarık diyor, yiyor, diğerine geçiyor yani.
in here too. That's so good too. So far, everything has been excellent. Really good food.
<laughs> Oysa ki enerjik bir insan, evet.
I actually wanna eat like all of this right now, but I probably shouldn't because <laughs> I wanna try the rest of it.
Kondisyonu falan çok iyi. Bilmeyenler için söylüyorum bu arada, şey e, memleketinde bayağı şey e, olimpiyatlara falan katılıyor. Sırık atma falan. Her şeyi yapıyor yani. Hızlı koşu, engelli atlayış.
Right. I've been eyeing these up. These look really good.
Sporcu yani.
So this is Betyi. Betyi?
Sırıksız atlaması da var. Doğru dedin Sertaç. Ne yiyor lan o şimdi? Vegi mi? Beyti. Beyti o. Beyti kebap. Çok iyi.
I gotta say, that's pretty damn good too. <laughs> I
İçimiz baydı Johnny.
think it's just meat wrapped in a tortilla with like a red sauce.
Gerçekten zorla mı tutuluyorsun acaba orada?
Don't worry, guys, I'll definitely, I'll definitely finish all of it before I'm done. I won't waste any of it. All right, let's see what else we got.
Bir şeyi de beğenme demek orada. Adam her şeyi beğenmeye programlı yani mesleği gereği. Ee, o, o tabağı bitirecek abi yani. Hani beğendim diye beğenmedim diye bir lüks yok. Beğenmek zorunda.
This looks really good too.
Lahmacun. Türk pidesi.
This is like a Turkish flatbread called Sucuklu Pide. Is that right, you guys? <laughs> If I'm saying it completely wrong, comment down below and, and tell me the right way to say it.
<laughs> Yazmışlar.
<laughs> Let's give this a try.
Doğrusunu yazmış adam. Pizzaya benzetecek şimdi.
That's really good too. So far, Turkish food is excellent. All right, I gotta stop eating that one 'cause it's really good. All right, next, let's see. Looks good too.
Pilav üstü.
Iskender kebab.
İskender kebap.
İskender kebab is really good too.
<laughs> Ya abi. <laughs> Ama bu arada güzel yemekleri seçmişler.
It's really good. I'm not just saying everything's good to, to make you guys happy.
Kötü olan bir şey yok. Buna bir şırdan mırdan verselerdi.
It is, it really does.
Ya o da güzel de gerçi.
It's really good. I really like it.
Üf, canım çekti harbiden ha.
That's so good too. All right. I know this is Turkish meatballs, but it's called kofte. Kofte.
Yandan gösterdiler köfte olduğunu, oradan okudu.
Try some Turkish meatballs.
Hadi herkes kendi şehrindeki İskender'in fiyatını yazsın. Geçen gün gördüm ben bizim taraftakinin. İyi İskendercinin ama.
Can't go wrong with any kind of meatballs, really. So Turkish meatballs are really good too. Really good.
yirmi beş, kırk, otuz görüyorum.
All right. I know. Next we got Turkish pizza, lahmacun, Turkish pizza. I usually eat it with onions, but, but I got plans later, so I'm gonna skip that.
Sana çekime gidecek herhalde.
<laughs> I'm gonna put some lemon on there though.
Ortalaması otuz kırk çıktı.
It's really good if you're a thin crust pizza fan. This is like the thinnest crust ever. It was really good. Never had Turkish pizza before, but I gotta say it's really good.
Acaba nasıl bir lahmacun o ya?
I actually like the thin crust and with the meat on it and the vegetables mixed in and the spices, really good.
İşte Bursa'da otuz kırk, bizim Bağdat Caddesi'nde doksan liradan başlıyor ama.
I think the spices are, are what really makes the pizza.
Gerçi iyi İskenderci'de.
And now that I tried them all, I'll tell you my favorite. My favorite was probably, oh man, they were all really good. I think my favorite was probably the karnıyarık. It was really good. I like it with all the vegetables and the meat and the sauce.
Şaşırdık mı?
Really bomb, really like that. The flatbread was really good. Um, the appetizer.
Yok abi, bu, bu adamın böyle tadım madım yapması olmuyor abi. Bunu şeye bırakacaksın, takılacak. Baksana Ben Fero'ya tepki. Sorularımızı cevaplıyormuş. Abi kaç santim? Ne soracak bizimkiler? Sevmeyi beceremedim. Becermeyi <laughs> sevdim. Johnny siz öyle bir şey dememiştir herhalde.
Merhaba. What's up, Turkey? I hope everyone is staying safe and healthy right now. Not too long ago, with the help of BetBoo, I had you guys Acula part in comedy
Porno filmler dışında veya artı olarak komedi filmleri ve dizilerini oynayabileceğinizi düşünüyorum. Kısa videolarınız çok iyi.
movies or T V series, aside from porn movies. Your short movies were really good. Your face and your facial expressions are suitable for it. Have you ever thought about this or had an opportunity before?
Cevap? <laughs> The answer is no, I've never had an opportunity to act in mainstream television or movies or a pretty, and I always joked around the audition to do, which I mean because really what me to be the friend go like ooh, up a notch.
Sorulara bakacağım ya. Sıkıcı ya.
These days her and talk and so going to put that's working home industry because of self self home it just as far as the time I repaid
Bu tek <laughs> cevap değildir inşallah. Yok mu böyle bir soruları listeleyen?
this this buff bald character guy who's a doctor, lawyer, teacher, plumber, astronaut, whatever it is. So I kind of consider it a character, and when I come home, I'm my real self.
Geçmişim olsun.
So I really separate the two. Well, uh, some people don't. Some people do it better.
Bunun şeylerini paylaşıyorlardı, hatırlıyor musunuz? Mimlerini. İşte koca yürekli adam. Ee, önce işte hayatına polislikle başlayıp sonra astronot olup sonra doktorluğa merak salıp işte dünyanın en yetenekli ve <laughs> bilmem ne adamı diye altında hiç bilmeyen insanların yorumları oluyordu. Helal olsun, tebrik ediyoruz gerçekten falan diye. Mim ya şey değil, ironi değil yani. Kadınlar falan yazıyordu böyle garibimler. Kimmiş bu ya falan, hani helal olsun adama. Adını veriyorlar, abla mutlaka yaz, Google'da çıkıyor. <laughs> Ya rezillik ya. Bu arada aa dün artık ne kadar güzel şeyler söylediyseniz kim yazdı? Reis yazdı. Gecenin bir vakti. Namık Reis. Aynen. Selamlarınızı ilettim tekrar. Neyse geçiyorum sinsi. Namık Reis izledik ya oğlum.